Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu. Fütuhat-ı Mekkiyye 7. Sifr 42. Kısım. Asıl içinde vasıl. İki namazı birleştirmek. Tüm bilginler Arefe günü Arafat'ta öğle ve ikindi namazını öğlenin ilk vaktinde birleştirmek yani cemi takdim, Müzdelife'de ise akşamı erteleyerek akşam ve yatsı namazlarını birleştirmek yani cemi tehirin gerekliliği hususunda görüş birliğine varmıştır. Bu iki mekanın dışındaki yerlerde ise görüş ayrılığına düşmüşlerdir. İnsanların çoğunluğu birleştirmenin olabileceği yer ve durumlarda namazları birleştirmeyi kabul etmiş. Bazı bilginler ise görüş birliğine varılan yerlerin dışında bunu kesin olarak reddetmiştir. Benim vardığım görüş, vakitlerin herhangi bir görüş ayrılığı olmaksızın saptandığıdır. Dolayısıyla yoruma kapalı kesin bir nas olmaksızın bir namazı kendi vaktinin dışına çıkaramayız. Çünkü sabit bir ilkeden yoruma açık bir durum nedeniyle çıkmak ve ayrılmak uygun değildir. Bilgi kokusu koklamış hiç kimse bunun aksini söyleyemez. Bu konuda aktarılan bütün hadisler yoruma açıktır ya da yoruma açık olmakla birlikte hakkında konuşulmuş ya da güvenilir olmakla birlikte kesin bir nas değildir. Kişi öğle namazını ortak vakte erteleyip öyle birleştirirse, aynı şeyi akşam ve yatsı namazlarında yaparsa hiç kuşkusuz her namazı kendi vaktinde kılmış demektir. İtimat edilebilecek doğru görüş budur. Çünkü nas hükmündeki güvenilir bir hadiste Enes bin Malik şöyle aktarır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem güneş batıya dönmeden yolculuğa çıktığında ikindiyle beraber kılmak üzere öğle namazını ertelerdi. Bu daha önce söylediğimiz gibi yoruma açık bir hadistir. Güneş tepe noktasından sapmışken yolculuğa çıktığında ise sadece öğleni kılar, sonra yola koyulur. İkindiyi öğlenin vaktine almazdı. Çünkü bu vakit bütün bilginlerin görüş birliğiyle ikindinin vakti değildir. Bununla Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazını ertelemeyip sadece son vaktinde kılıp namazın bir bölümünün ortak vakte denk geldiği yorumu güçlenir. Ortak vakit kendisini genişlemeden iki namazın beraberce kılınabileceği vakittir. Böylece öğle namazından 3 ya da daha az rekatı, ikindiden ise ortak vakitten kalan süreye sığan rekatları kılarlardı. Uygun ve ihtiyatlı görüş budur. Vasıl, batini yorum.
Bilgide birleştirmek herhangi bir görüş ayrılığı olmaksızın Allah'ın ilahlığındaki bildiğiyle ilgilidir. Bu ise Allah'tan başka ilah olmadığını söylemektir. Bu ise ancak meluh yani ilahlı, ilahı olan bilindikten sonra bilinebilecek bilgidir. Öyleyse burada birleştirme yani cem, görüş birliğiyle iki bilgiyi birleştirmek demektir. Arafat'ta namazların birleştirilmesi bu anlama gelir. Müzdelife'deki birleştirme ise yakınlık yeridir ve orası birleştirme yani cem ve toplanma yeridir. Böylece yerin adı kendisinde yerleşen hakkında toplanmak şeklinde hüküm verdi. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Birisinin evinde ancak sahibinin izniyle ve ağırlamasıyla oturulabilir. Böylece hüküm ve imamlığı ev sahibinin hakkı yapmıştır. Bu menzil toplanma diye isimlendirildiğinde gibi imamlık ve hüküm de ona aittir. Böylece o yerin özelliğinin gereğine göre görüş birliğiyle iki namaz orada birleştirilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu kıyas sayesinde eşyanın mertebelerini yetkinleştirelim diye Müzdelife'de bu ikisini yani öne almayı ve ertelemeyi ki onların arasında bir vasıta yoktur, birleştirmiştir. Çünkü Allah kullarının peygamberden sonra kıyas, kitap ya da sünnet ya da icmada nas bulunmayan konularda bir bilgi kaynağı olarak kullanacaklarını biliyordu. Bu nedenle o günde ve o yerde ikindi namazını öne almak ve akşam namazını ertelemek şeklinde cem yapmayı Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem öğretmiştir. Bunun amacı kıyasçıların gecikmeyi bu gecikmeye, öne almayı ise bu öne almaya kıyaslamalarını sağlamaktır. Kuşkusuz ki şari, müçtehidin hükmünü meşru bir hüküm olarak onaylamıştır. Müçtehidin kendi delili, görüşü ve içtihadının verisiyle kıyası şeriatta bir kaynak yapması şer'i bir hükümdür. Mezhebinde kıyas bulunmayıp kıyası kabul etmeyen kimsenin kıyası reddetmesi uygun değildir. Çünkü şari içtihadının sonucu olarak kendisini kabul eden hakkında kıyası meşru bir hüküm olarak onaylamıştır. Dolayısıyla kıyasa bu yönüyle karşı çıkan kişi şarinin onayladığı bir hükme karşı çıkmış demektir. Kıyası kabul eden kişi de içtihadıyla benimsediği bir konuda zahire bağlanan zahirinin hükmüne reddederse hiç kuşkusuz ki şeriatın verdiği bir hükmü reddetmiş demektir. Öyleyse bir müçtehit kendi içtihadının sonucuna bağlanıp farklı düşüneni suçlamaya yeltenmemelidir. Çünkü başka bir müçtehidi suçlamak şariye karşı yapılmış bir saygısızlıktır. Şeriat bilginlerini ise onayladığı bir konuda şeriat karşısında saygısızlık yapmak yaraşmaz.
Fasıl içinde vasıl. Namazlar nasıl birleştirilir? Bilginler yolculukta namazları nasıl birleştirileceğinde görüş ayrılığına düşmüştür. Bazı bilginler birinci namazın ertelenip ikinci ile beraber kılınabileceğini kabul etmiştir. Bazı bilginler ise kişinin serbest olduğu görüşündedir. Kişi dilerse sonraki namazı öncekinin vaktine alır, yani cemi takdim, dilerse ilk namazı ikincinin vaktine erteler. Vasıl, batıni yorum. İlk namazın erteleneceğini, yani cemi tehir, dikkate alan görüşün batındaki anlamı Allah'ı bilmektir. Çünkü Allah var idi ve onunla beraber başka bir şey yoktu. Alem ise varlık bakımından Hakk'ın varlığından sonradır. Çünkü alemin varlığı Hakk'ın varlığından kazanılmıştır. Öyleyse alemin ilahı olması yönünden Allah'ı bilmek istediğimizde bilgide onu kendimizi bilme vaktine erteledik. Kendimizi bildiğimizde ise Rabbimizi bilmiş oluruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kendisini bilen Rabbini bilir. Böylece ilk namazı, yani Tanrı'nın bilinmesi, ikincinin vaktinde kılmış olduk. Varlığın yorumunu dikkate alan ise sonrakini ilke önceler ve kulun varlığını Hakk'ın varlığı sayar. Böylece alemi Allah'a ekler. Bu durumda alemi Allah'tan, Allah'ı ise Allah vasıtasıyla bilir. Batini anlamında her iki durumu dikkate alan ise dilerse erteler, dilerse öne alır. Her yolun bir grubu vardır. Kamil kişi her yolu ve o yoldaki her grubu onların dışında kalarak bilir. Kamiller Allah adamlarının büyükleridir. Fasıl: Namazları birleştirmeyi mübah kılan yolculuk. Namazları birleştirmeye kabul eden bilginler arasında birleştirmeyi mübah kılan şeylerin başında yolculuğun geldiği hususunda görüş birliği vardır. Bununla beraber yolculuk dışında namazları birleştirmede olduğu kadar birleştirme mübah kılan yolculuğun koşullarında görüş ayrılığına düşmüşlerdir. Bazı bilginler hangi yolculuk ve hangi nitelikte olursa olsun yolculuğun kendisinin birleştirmeyi mübah kıldığı görüşündedir. Bazı bilginler ise yolculukta belirli bir yürümeyi, belirli bir yolculuk türünü şart koşmuştur. Mesela hadiste yürürken acele eden kişi denilir. Bu hadiste acele gitmek, namazları birleştirme sebebi yapılmıştır. Yolculuğun türüne gelince daha önce Allah'a yaklaşma yolculuğu, mübah eylemlere ve günaha yolculuk zikredilmişti. Vasıl, batıni yorum. Daha önce Arafat ve namazları birleştirme hakkında belirttiklerimizin dışında iki namazı birleştirmek caiz değildir. Gerçekte yolculuğa gelirsek ki bu nefeslerin yolculuğudur. Bu yolculukta birleştirmek geçerli değildir.
Çünkü birleştirme iki namazdan birini kendi vaktinden çıkarmak demektir. Zevki tecrübesi olmayandan başka yolumuzdaki hiç kimse batıni anlamda onu geçerli saymamıştır. Batıni yorumuyla birleştirmeyi geçerli gören böyle bir insan aklını bakmak, duymak ve organlarından ortaya çıkan hareketlerine verseydi hiç kuşkusuz onların her zaman başkalaştığını görürdü. Halbuki kendinden habersiz olduğu için onun bir bilgisi yoktur. Bu nedenle Allah bize nefislerinizde de vardır görmez misiniz demiştir. Fasıl içinde vasıl. Bir mazeret olmaksızın yerleşik iken namazları birleştirmek. İbn Abbas, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem mazeretsiz iki namazı birleştirmesiyle ilgili şöyle demiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine sıkıntı vermek istememiştir. Bu durum Allah size dinde bir güçlük çıkarmaz ayetine uygundur. Hazreti Peygamber de sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın dini kolaydır buyurur. Zahir ehlinden bir grupta bunu kabul etmiştir. Bazı bilginler ise şöyle demiştir. Namazı birleştirme mübah yapan bir mazeret olmaksızın birleştirmek caiz değildir. Asıl, batıni yorum. Birleştirmek, yükümlülük konusunda perdelilere bir şefkat olduğu gibi sıkıntılarını gidermek için de onlar adına caizdir. Çünkü ibadette güçlük yükümlülüğü zayıflatır. Çünkü amel zaten külfettir. Başka bir meşakkat kendisine eklendiğinde ise güçlük üzerine güçlük olur. Müşahede ehlinde ise birleştirme yoktur. Onlardaki birleştirme sadece Arafat'taki ve Müzdelife'deki birleştirmedir. Fasıl içinde vasıl. Yerleşikken yağmur mazeretinden dolayı namazları birleştirmek. Bazı bilginler gündüz ya da geceleyin bunu caiz görmüş, bazı bilginler ise gündüzün caiz görmemiş, geceleyin ise caiz görmüştür. Bazı bilginler ise geceleyin yağmur değil, çamur yağdığında birleştirmeye caiz görmüştür. Benim kanaatim şudur. Namaz kılanın inancı cemaatle kılındığında namazın geçerli olabileceği ise ve mescidin dışında cemaat yoksa cemaatliyken iki namazı birleştirebilir. Cemaat bulunsa bile tek başına namaz kılmayı caiz görüyorsa böyle bir insanın namazı birleştirmesi uygun değildir. Ancak mescitte ise ve hangi mezhepte olursa olsun imam namazı birleştirdiğinde namazları birleştirebilir. Söz konusu imam taklitçi değil, müçtehit olmalıdır. Gerçi günümüzde yaygın olan her durumda müçtehidi taklit etmektir. Nitekim devrimizdeki bütün fakihler böyle yapmaktadır. Vasıl, batıni yorum.
Yerleşik için birleştirmek caizdir. Çünkü o nefsinin yolculuğunu görmekten perdelenmiştir. Halbuki hallerinin, düşüncelerinin, iç konuşmasının ve zahiri batını hareketlerinin başkalaşmasına göre her nefeste farkında olmaksızın yolculuk etmektedir. Buna bir de yağmur ki yağmur indirilen bilgi, o da birleştirmeyi dile getiren şeriatın zahirinin bilgisidir. Bu mazeret, yağmur mazereti eklendiğinde bu meşru ilmin gösterdiği şey nedeniyle birleştirilebilir. Bu nedenle ondan yüz çevirmemesi gerekir. Güçlüğü dikkate alıp çamuru da ona ekleyen ise birleştirmeyi gece namazında caiz görür. Bunu dikkate almayan ise gece ve gündüz onu caiz görür. Çamurda caiz görmez. Fasıl içinde vasıl. Hastanın yolculuk dışında namazları birleştirmesi. Bazı bilginler bu durumda hastanın namazları birleştirmesini mübah saymış. Bazı bilginler ise bunu caiz görmemiştir. İbn Abbas'ın aktardığı güvenilir hadis nedeniyle ben ilk görüşü destekliyorum. O hadisi daha önce zikretmiştik. Vasıl, batıni yorum. Tembellik nefsin bir hastalığıdır. Dolayısıyla hastalığı, tembellik ya da bu anlamdaki bir şey olan kişinin namazları birleştirmesi caiz değildir. Hastalığı hallerinin etkisine girip hastanın bayılmaktan korkması gibi halin kendisine baskın olmasından korkan kişi ise namazları birleştirebilir. Bu bağlamda hal hastalık, makam ise sağlık demektir. Halin mahiyetini bilmeyen sufiler, halin bilgiden üstün olduğunu söyler. Halbuki Allah adamlarının büyükleri bu dünyada hallerden sakınır. Haller en büyük perdelerdir. Bu nedenle sufiler halleri vergi yani mevhibe, makamları kazanılan şeyler saymışlardır. Büyüklere göre ise dünya her zaman çalışma yeridir. Yoksa vergi olan hal yeri değildir. Çünkü çalışmak senin dereceni yükseltirken hal sahibinin vaktini boşa harcar ve bu nedenle yükselemez. Hatta hal, salikin kazanım yoluyla elde ettiği makamının dünyadaki erken peşin sonuçlarındandır. Bu nedenle haller vergiler olmuştur. Kazanılan şeyler olsaydı hiç kuşkusuz onlar sayesinde yükselme gerçekleşirdi. Hal dünyada değil, ahirette üstün olacaktır. Bilgi ve makam ise hem dünyada ve hem de ahirette üstündür. Allah peygamberine bilgisinin aktarılmasını istemeye emredip şöyle demiştir. Rabbim bilgimi artır. Halbuki halindeki bir artışı istemeye emretmedi. Halin üstün olduğunu kabul eden kimse bilginin üstünlüğünü bilip bilgiden de güvenilir bir zevki olsaydı hiç kuşkusuz kendisini bilenleri şereflendirdiği konuda Allah'a uymuş olurdu. Söz konusu kişi Allah'ın kendisini ve seçkin melek ve kullarını nitelediği bu özellikten mahrum kalıp bu dereceye ulaşmamış olduğu için halin bilgiden üstün olduğunu iddia ederek kendini savunmaya kalkışmıştır. Böyle bir insan Allah'a hamdolsun hem bilgiden ve hem de halden eksiktir.
Doğru hal sahipleri bilginin hale göre üstünlüğünü bilenlerdir. Onlar bilginin peşindedir. Çünkü hal onlarla yaratılış gayeleri arasında bir engeldir. Bu nedenle halden, hal peşinde koşmaktan uzak dururlar. Halin engel olduğunun kanıtlarından birisi şudur. Hal sahibi haliyle mutlu olsa bile, ölümü anında ondan yüz çevirip ondan uzaklaştığını ve hal sahibi olmamayı dilediğini görürsün. Çünkü hal Allah'a yaklaştıran bir şey değildir. Dünya ise Allah'a yaklaştıran sebeplerin bulunduğu bir yerdir. Ahiret ise yakınlık yeridir. Gerçek bilginin her niteliği kendi yerinde hüküm sahibi yapar. Halin hükmü ise ahirettedir. Bilgi ise hem dünyada hem ahirette, kısaca her yerde hüküm sahibidir. Çünkü onun üstünlüğü eksiksizdir.